Merhaba arkadaşlar. Bugün size lezzetli bir poğaça tarifiyle geldik. Milföy hamurundan lezzetli çıtır poğaça. Yapımına birazdan başlıyoruz. Yapımına başladık. Şimdi annem öyle şekil veriyor şu anda. Burada iç harcımız var. İç harcımızda maydanoz, süt minci ve tuz.
Kolay, basit. Kendi lezzetli.
Ve buraya diziyoruz.
Boyutuyorum merdaneyle.
Evet, şimdi iki tane yumurta kırdık. Onu çırptık. Şimdi üzerlerine yumurtayı sürüyoruz arkadaşlar. Fırınımızı çalıştırdık 180 derecede. Yaklaşık bir yarım saat 45 dakika falan bekleyecek. Biz iç harcını peynirli yaptık. Siz kıymalı da yapabilirsiniz. Canınız ne çekiyorsa onu da ekleyebilirsiniz.
Patatesiyle de olur, kıymayla olur.
Pembe Anne'nin kanalına abone olmayı, paylaşmayı unutmayın arkadaşlar. Bu aralar trend Dubai çikolatası oldu. Biz de Dubai çikolatası arası poğaça koyacağız yakında. Üzerlerine çörek otu ekliyoruz.
Evet arkadaşlar, şimdi bunu fırına veriyoruz. 180 derecede piştiğinde görüşürüz. Kısa bir ara veriyoruz. Evet, poğaçalarımız pişti milföy hamurundan. Çok lezzetli ve çıtır. Şimdi bunları servis alalım ve serviste görüşürüz. Evet, görüyorsunuz. Herkese afiyet olsun. Kanalıma abone olmayı unutmayın.